İzel Çelik Ercan, yaşı yetecek kadar büyük olanlar o dönemlerde dinledi, yetişemeyenler 90'lara dönüş furyasında tanıdı. İlk albümlerini yaptıktan sonra dağılmışlardı ama 31 yıl sonra yeniden bir araya geldiler. Ekibimiz o efsanevi grupla 25 Ağustos'ta sahne alacakları Kuruçeşme'de buluştu. Nostalji ve eğlence dolu anlar kaydedildi.
Dönmelisin, görmelisin, artık seni sevdiğimi bilmelisin.
31 yıl sonra döndüler. Hiç ayrılmamak için kol kola bağlandılar.
Artık istesek de artık kelepçelendik.
Sonra da herkesin özlediği o şarkıyı canlı okudular.
Özledik, özledik bizi ver.
İzel Çelik Ercan şarkılarıyla 90'lı yıllara damga vurdu.
Ara ara belki de bulursun.
Bir trenli vagonla Ankara'dan İstanbul'a dönerken bir manifesto yazdık. Bizim grup o zaman kuruldu.
Zamanın ötesinde müzikler yapmışlar. Özellikle bir hasretim hala kulüplerde çalıyor mesela.
Yani yorumu, sesi, bestesi, sözü çok iyi şarkılar bir grup arkadaşlığı var burada.
Büyümüş bir şekilde ama ruhumuz hala çocukça bence. Çocuk gibiyiz ya.
O hasret 31 yıl sonra sona eriyor. Grup Kuruçeşme'de konser serisine başlıyor.
Nasıl yapacağız da o heyecanı yeneceğiz onu bilmiyorum tam.
Ben hiç sahnede ağlamadım ama gözlerimden yaş gelebilir yani. Böyle çok heyecanlı.
Ben kesin ağlarım. Zaten ağlak.
Peki efendim, üçünüzü aynı anda heyecanlandıran hangi şarkı?
Ben özledim olduğunu.
Bırakıp da gittin gideli. Dudaklarım bomboş şimdi. Giderken hiç düşünmedin mi? Yalnızlık tak etti canımıza. Ağlarken duygularıma. Özledik, özledik bizi ver.
İzel Çelik Ercan 25 Ağustos'ta Kuruçeşme'de sevenlerinin karşısına çıkıyor.
Sağ olun.